Üç saat. Karlar eriyince toprak görünür. Aşk, insana dertten duvar ördürür. Derdi tasası maşuku bürür. Gel, aşkın Van'da durur. Çayın güzeli şekersiz içilir paşam. Gönül kervanı tek sende mi soluk alır? Kalbe sual olunmaz ağam. Gel, aşkın yolu Tuşba'ya varır. Deve yükü ağırlığında his taşırım. Değeri paha etmez mi sırdaşım? Üç saate kadar gelmez yandaşım. Gel, aşkın bende kalır yoldaşım. Akıl mı dinlenilir, kalp mi bu uğurda? Dövülür yüreğim havanda. Söyle ey can, nereyedir bu yol? Aşka varan, gönüle bağlı dört kol. Ne kar kaldı, ne dert paşam. Gelmez, gelmez ama gelir der sol yanım. Az dur, az durasın, kulak kesil yarene. Aşk gelmez, gelmez dile, mapus o yare. Aşk gelmez dile, mapus o yare.